2025 ve 2026 yıllarında rekor kar artışı göreceğimiz 4 şirkete birlikte bakacağız. Hem bilançolarının hem yeni iş ilişkilerinin hem de konjonktürün etkileriyle birlikte bu 4 şirkette 2025 ve 2026 yıllarında rekor satış artışı, rekor FAVÖK artışı ve rekor kar artışı göreceğiz. Tabii ki bu büyümeler, bu bilanço büyümeleri de aynı şekilde hisse fiyatlarına da etkilenecektir. Nedir o 4 şirket? Hızlıca bakalım. İlk sırada karşımıza Alves Kablo geliyor. Özellikle finansman maliyetlerinin düşmesiyle birlikte şirketteki kar artışları olağanüstü olacaktır. İkinci sırada Yeo Teknoloji'yi görüyoruz. Bir miktar düzeltme ile birlikte çarpanları da uygun hale gelecek Yeo Teknoloji'de uzun vadede iyi kar büyümesi beklentilerimiz mevcut. Üçüncü sırada Birleşim Mühendisliği görüyoruz. Faizlerin inmesiyle inşaat şirketleri tekrar yükselişe başlayacak ve cirosuna oranla aldığı yeni iş ilişkilerindeki büyüme ile Birleşim Mühendislik'te çok ciddi bir potansiyel olduğunu birlikte görebileceğiz. Son sıradaysa topyekün iyi bir şirket halinde olan Enka'yı görüyoruz. Zaten gelecek beklentilerinin çok kuvvetli olduğunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Reels'lara beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın.